Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kendi yaptığım Sünger Bob paketini açacağım arkadaşlar, ama Sünger Bob paketini açmadan önce bir konuşma yapmak istiyorum. Arkadaşlar Sünger Bob paketini açıyorum, yapıyorum falan filan, tamam çok hoş. Yapıyorum, açıyorum, tamam çok güzel ama paketleri yapmaktan sıkıldıktan sonra artık e, yüzümü göstermeye başlayacağım. Yani bir gün vlogumu geçireceğim gibi bir şeyler olacak. Bu arada üç tane vid- paket açtığım bir video var. Onu dün çekmiştim ama e, videoyu küçük küçük durduruyorum ve durdurduğumda da e, yanıma birileri geliyor ya da bir şey oluyor, bir şey almayı unutuyorum, makas falan getiriyorum. Bunları yaparken de videoyu durdurmayı unutmuşum ve bayağı birkaç dakika e, şey olmuş. Birkaç dakika videoyu durdurmayı, durdurmayı unutmuşum ve nasıl kesildiğini de, editlerle nasıl kesildiğini de bilmiyorum. Videomu silmedim, silmeyeceğim de ama siz de yorumlarda nasıl o videonun kesildiğini gösterirseniz, yani bana o e, durdurma sıralarından nasıl o videoların kesildiğini, nasıl yapıldığını, hangi uygulamadan yaptığınızı yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çok da mutlu olurum hatta. Evet arkadaşlar, o zaman hiç vakit kaybetmeden bu paketi açmak istiyorum. Paketimizi biraz incelemeye çalışacağım. Bu arada paketimizi incelemeye başlamadan önce sesleri duyuyor musunuz? Çok garip şeyler geliyor. Bu arada e, ben bunların içine e, uzun süre önce yaptım. Yani bunları uzun süre önce yaptım. iki bin yirminin son günlerinde yapmıştım ve şimdi de bayağı bir zaman geçti üstünden tabii ki de. Yani iki bin yirminin son bir ayında falan yapmıştım diye hatırlıyorum bunları. O yüzden içerisinde ne olduğunu unuttum. Sesler çok güzel ama. Bu arada bunu da o videomda yapmıştım. Yani o videomda bir dövme çıkmıştı Kinder paketinden. Orada yapmıştım. Konfeti Popsi paketim, Sumushi Mushi paketim ve arkadaşlar nedensiz ve sebepsizce bir şekilde de Kinder paketim gitti. Neyse arkadaşlar, bunlar önemli değil. Yani sevincimizi yerimize getirmemiz önemli. Paketi incelediğimizde burada Sünger Bob yazısında bir amblem yazıyor. Sünger Bob var. Burada da Sünger Bob'un yüzü var. Bu arada ekran çok kötü parlıyor ve şurayı göremediğinizi biliyorum. Normalde çok güzel oldu arkadaşlar. Ekranda göründüğü gibi değil. Yani şurası falan katlı katlı görünüyor ama katlı değil. Yani normal bir şekilde çizgimi çekmeye çalıştım ama olmamış. Neyse şimdi şuradan açmaya çalışacağım. Burada kırmızı makasım kırıldı. Evet, açmaya çalışıyorum. Açtım bile. Bu arada bu kısa olursa belki şimdi bir tane daha paket açabiliriz derken. Wow, çok güzel şeyler çıktı. Ben bunlara bayıldım. Paketi biraz açamadım makasım olmadığı için. Gene tüm videolarımdan meşhur o sakızımdan çıktı. Sünger Bob şeklinde sarı bir sakız. Pakettekiyle aynı mı? Hayır. Aynı değil değil mi pakettekiyle? Bir birleştireyim. Yok, aynı değil. Onun burnu sivri aynen. Aynı olmayan güzel böyle bir şey çıktı. Arkadaşlar gene videoyu durdurmak zorunda kaldım ama bu sefer durdurabildim. Bu şekilde ekşilim sakız çıktı. Ve içerisinden şöyle de bir şeker çıktı. Bakın çok güzel ve bunun üzerine de Sünger Bob var. Ay.
Gürültüden dolayı özür dilerim. Bakın çok tatlı ya. Çok sevdim. Ben bu Sünger Bob'u çok seviyorum. Bu arada Sünger Bob'un hikayesini biliyorsanız tahminen, yani tam olarak bilmiyorum ama öyle diye biliyorum. Yani tam bir fikrim yok ama öyle biliyorum. Sünger Bob'un hikayesi şeyle başladı, hamburgerle başladı diye biliyorum. İnşallah da doğru biliyormuşumdur yani. Şimdi o zaman bu sakızı size açıp içindekileri elime alarak göstereceğim. O zaman sakızı açayım ve geleyim. Açabilirsem tabii ki de. Evet arkadaşlar, biraz açabildim ama bu biraz sıkıntılıymış herhalde. Burası da çıkıyor. Neyse bunları yapıştırırız. Neyse. Hatta şimdi yapıştırsam nasıl olur? Aa, tüy geldi. Nereden geldi ki bu tüy? Neyse kuşumdan gelmiştir elime. Ha, arkadaşlar ben buradan almama gerek yok. Bakın çok güzel renkler var. Hatta şöyle hepsini elime dökeyim. Bakın çok güzeller. Hatta bir tanesini alıp yiyeceğim. Hangilerini alayım? Şunların hepsini bir koyayım da. Şunu da koyayım. İlk bir tane yeşil almak istiyorum. Pardon, turuncu geldi. Tüm renkleri deneyelim. Yeşil, turuncu, yeşil, beyaz olmazsa olmaz renklerden biri. Bir dakika, sarı da alayım. Sarı alabilirsem. Bakalım başka pembe var bir tane hatta. Pembeyi de almam lazım. Evet, başka da farklı renk yok. Pembe de bir tane var içinde. Şansımız arkadaşlar, pembe de bir tane var. O zaman bunların hepsini teker teker deneyip fikirlerimi sizlere söyleyeceğim. Arkadaşlar pembeyi denedim. Pembenin şöyle bir tadı var. Hafif ekşi gibi, bir de çilekli gibi bir tadı var. Hemen beyazı denemek istiyorum. Beyazı çok merak ediyorum. Beyazdan çok güzel nane aroması alıyorum. Aromatik şeyleri de çok seviyorum. Nane böyle çok böyle acı gibi de gelmiyor. Tatlı gibi de gelmiyor. Ferahlatacak bir tat geliyor. Şimdi sarı istiyorum. Sarı kesin limonludur. Tahmin edeyim. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi de e, sarı tatmıştım herhalde. Onda da limon tadı geliyordu. Onu da sevdim. Şimdi turuncu tadacağım. Evet arkadaşlar, turuncuyu tattım. Turuncudan da portakal ve limon karışımı gibi bir aromatik tat aldım. Bakalım bundan ne tat alacağım. Yeşilden de arkadaşlar çok güzel bir tat aldım. Ee, neydi onun adı? Elma tadı aldım. Bunu da tatmak istiyorum. Bunu da tadına bakmak istiyorum. Bunu da tadayım o yüzden. Bekle keseyim. İnşallah bir yerden kesmem. Oo, biraz kesilmiş. Neyse şu kadar tadına bakarım ben de. Şuna bakıp geliyorum. Arkadaşlar onun yarısını yiyeceğim demiştim ama dayanamadım. Onun tadı çok güzel olduğu için hepsini yedim. Bundan bu çıktı ve Sünger Bob'lu bir şeker çıkmıştı biliyorsunuz ki. Arkadaşlar inşallah videomu sevmişsinizdir. Bu videomda bu kadar da hem tadım yaptım, hem paket açtım, hem de paket tanıtımı yapmış oldum. Ben bu videoyu çok sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kanalım, kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.